Süperkanal Haber Merkezi tarafından hazırlanan haberleri sunuyoruz. Sayın seyirciler, Büyük Birlik Partisi İlçe Başkanı Ahmet Uluçay, hükümetin söz verdiği hiçbir icraatı yerine getiremediğini söyledi. Uluçay, ülkede denenmemiş tek partilerinin kendi partileri olduğunu belirterek iktidara adım adım yürüdüklerini iddia etti. Bugün bir açıklama yapan Büyük Birlik Partisi İlçe Başkanı Ahmet Uluçay, AKP hükümetine yüklendi.
Çanakkale şehitlerimizi andığımız bugünde Türkiye yine emperyalist güçlerin kuşatması altına girmektedir.
Uluçay, mevcut hükümetin halkı yoksulluk ve yolsuzluk sorunundan kurtaramadığını söyledi.
Çanakkale şehitlerini anarken acaba 253 bin şehit. Çanakkale şehitlerimizi andığımız bugünde Türkiye yine emperyalist güçlerin kuşatması altına girmektedir. Çanakkale şehitlerini anarken acaba 253 bin şehidi hangi değerlerimiz uğruna verdiğimizi iyi düşünmeli. Bu ülkenin geleceğini de ona göre şekillendirmemiz lazım geldiğini düşünüyorum. Değerli basın mensupları, son yıllarda emperyalist ülkelerin mutfağında hazırlanıp aziz milletimizin önüne konan senaryolar, etnik ayrımcılığa, teröre, işsizliğe, yoksulluğa ve yolsuzluğa çanak tutmaktadır. Sonuç olarak milletimiz de son 30 yıldan beri bu sorunlarla uğraşmaktadır. 80'li yıllarda bu ülkede hayali ihracatlarla ve yoksulluklarla geçirdik. Daha sonra 90'lı yıllara geldiğimiz zaman iki anahtarlı krizli dönemleri yaşadık ve bu sorunları konuşmaya başladık. Bu ülkenin başında iktidara gelenler bu milletin sorunlarını ön plana koyarak iktidar oldular. Fakat iktidar olduktan sonra millete vermiş olduğu sözleri unuttular. Bu millete terör meselesini ve yoksulluk meselesini gündeme getirerek iktidar olan ve koalisyon olanlar maalesef bölücü başını affetmek suretiyle bu milletin kucağına bir bomba yerleştirdiler. Bugün 2000'li yıllara geldiğimiz zaman hala terör sorununu, hala yoksulluk ve yolsuzluğu, hala etnik ayrımcılığı konuşuyoruz. Buradan özellikle Türk milletimize sesleniyorum. 30 yıldan beri hükümetler değişiyor, hükümet numaraları değişiyor ama maalesef iktidar değişmiyor. Çünkü gelen bütün iktidarlar ya AB'nin ya ABD'nin güdümünde politikalar izlemeye başlıyorlar. Bunun sonucunda da Türkiye acılar çekmeye devam ediyor, yoksulluğun pençesinde kıvranıyor, terörün pençesinde kıvranıyor. O hale geldik ki artık şehitlerimizi andığımız bu günlerde maalesef bu ülkede terör yandaşları olanlar devletimizi ve milletimizi tehdit eder hale gelmişlerdir.
Uluçay, Büyük Birlik Partisi'nin iktidara emin adımlarla yürüdüğünü de ifade etti.
Geçmiş dönemlerinde bu milletin sorunlarını gündeme getirip iktidar olanların tekrar bu milletin huzuruna çıkıp tekrar iktidar isteme şansları kalmamıştır. Artık denenmemiş tek bir siyasi parti olan Büyük Birlik Partisi çatısı altında milli, manevi ve bunun yanında da kendi öz değerlerine sahip çıkan bir anlayışla bütün arkadaşlarımızı partimize davet ediyorum. Saygılar sunuyorum.